Arkadaşlar merhaba. Bugün Arefe günü. Öğlen sonrası köye gidiyoruz. Şöyle bir de manzarayı size çekeyim dedim. Giderken biraz görüntü, manzara alacağım. Burası Yeşilbaşköy'ün girişi arkadaşlar. Tarihi bir değirmen var. Burdur yöresinin tek tarihi değirmeni olarak burası var. Bu görünen yer de bizimdi. Burayı sattık. Çok güzel bir yerdi. Gerçekten ben çok seviyordum burayı. Evet, levhada da görüldüğü gibi Yeşilbaşköy köyümüzün adı. Evet, burası da Ağlas'ın Yeşilbaşköy. Bugün Arife kabir ziyareti yapmaya geldik köye arkadaşlar. Zübeyde Atasoy, Ali Atasoy, kayınvalidem ve kayınpederim. Gani gani rahmet eylesin Rabbim. Şimdi dualarımızı yapıp sonra devam edeceğiz köyün içine. Evet, kabristan bayağı kalabalık. Herkes yakınlarını ziyarete geliyor. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir gün. Bahçeye geldik. Şurası bir dönümlük yer bizim ve bizim gelecekte Allah'ın izniyle ev yerimiz de burası. Buraya ev yaptırmayı düşünüyoruz. Hemen şöyle girişe bir dönüm. Yeter artar. Rabbim daha fazlasını öbür tarafta versin. Şöyle çok güzel. Yani burası hisseli bir bahçe.
Müstakil tapusu yok ama bir prefabrik gayet güzel olur diye düşünüyoruz. Bir bahçe evi gibi. Şöyle manzara da çok güzeldir. Şöyle komşu evde var. Burada komşular da var. Gayet güzel. Ben çok seviyorum. Burası yemyeşil oluyor yazın. Bizim ceviz topladığımız bahçe, bilenler bilir. Paylaşmıştım. Şu an bir şey ekmişler ama bilmiyorum ne ekildiğini. Ekine de benzemiyor. Şimdilik başkaları ekip dikiyor burayı. Evet, şöyle size burayı göstereyim dedim. Yağmur yağıyor. Bayağı da ıslandık. Devamında bakalım neler çekeceğim.
Evet. Bahçeler sürülmüş, ekilmiş ya da ekilmeye hazır. Maşallah köylüm, çiftçim çok çalışkan. Burada da balık üretim çiftlikleri var arkadaşlar. Şimdi burada da ne var? Harun Soyman Sokağı adını koymuşlar arkadaşlar. Sevgili Safiye Soyman hanımefendinin evi de Yeşilbaşköy'de var. Oğlu rahmetli olduktan sonra onun sokağının adını vermişler. Böyle burayı da bir göstereyim dedim. Bu sağ tarafta yine balık üretim çiftlikleri var. Alabalık tesisleri arkadaşlar bunlar. Çok var köyde alabalık tesisleri, çok da lezzetlidir. Burası da Eynazlı Çeşmesi'ydi. Burayı sırma satın almıştı, kapatmıştı ve sonradan fabrika kapandıktan sonra tekrar köylüye açıldı. Çok güzel manzaraya bayıldım. Yemyeşil her taraf. Harika.
Evet, burası da diğer bahçemiz. Burası kaç dönüm Ali? 2800 metreymiş burası. Diğer yerden büyük. Hem burası müstakil tapulu ama burayı çok öyle manzara açısından beğenmiyoruz ev için. Yani diğer ilk gösterdiğim yer daha güzel, daha ferah. İki yol geçiyor kenarından, suyu var. Burada da var gerçi, su sıkıntısı burada da yok ama içinde cevizlerimiz var. Yine birileri burada yoncaydı değil mi? Yonca ekmişler. Öyle yani aslında benim çocuklarımın bütün çocukluğu burada geçti. Burada büyük büyük kiraz ağaçları vardı. Ay dolu mu yağıyor?
Sanki gibi iri iri. Yani burası da komple kenarlar hep cevizli. Ay dolu başladı, inanmıyorum. Şurada kenarda bizim şalba vardı arkadaşlar. Şalba çayı bilir misiniz? Onu eşim inanmadı da dedim geçen sene topladık biz ceviz sonrasında. Unutmuş. Onu göstermek istiyorum kendisine. İşte bak Ali. Bak şalba hep burası. Gelsin görsün. Ben çünkü topladım buradan, kuruttum, tertemiz yıkadım. Gördün mü bak? Hatırladın değil mi şimdi? Burada böyle şalbalar var. Çok güzel. Şu an tazecik tazecikler. Tabii yaza doğru daha bir yayılıyorlar böyle. Çoğalıyor burada. Şimdi bile toplanır mis gibi. Taze içilir. Şuralarda hep böğürtlenler falan vardı. Güzel yani, bu bahçemizde de aslında çok anılarımız var. Çocuklar burayı da seviyorlar. Bakalım nasip kısmet yani. Şimdilik öyle planlarımız var. Sizinle de bir paylaşmak istedim. Şu ağaçlar hep yemyeşil oluyor. Kavak ağaçları. Hani şöyle evin bir çok manzarası olmuyor. Karşıda evet dağlar falan var ama diğer tarafın manzarası daha güzel. Bir de burada internet sıkıntısı var. Burada internet de çok çekmiyor. Bildiğim kadarıyla yani. Belki yüksekte olunca nasıl olur bilmiyorum hani. Böyle arkadaşlar. Köy güzel, yemyeşil, suyu boldur. Dağlarda hep keçiler, sürüler, yaylalarda işte köylüler otlatırlar peynirlerini, yağlarını, her şeylerini yazın yaparlar. Çok seviyoruz. Güzel, köyü kim sevmez? Huzur, mis gibi. Evet, birazcık tazelerinden şöyle toplayalım. Mis gibi. Soğuk algınlığına birebir, çok da aromatik bir tadı vardır. Şöyle güzelce yıkayıp <laughs> diyemedim de, yıkayıp kuruttuktan sonra mis gibi koy kavanoza, tüket. Kuruyunca da kaybolup gidiyor. Küçücük bir şey kalıyor elinde insanın. Şöyle şunları al, tazecik tazecikler. Şöyle. Oh mis gibi. Şu an bile mis gibi koktu değil mi? Oh.
Bir daha gelişini çekti.
Tamam. Hadi bakalım, devam edelim.
Evet, artık dönüyoruz geriye. Bayağı gezdik ama fazla çekim yapamadım size.
Dönüyoruz arkadaşlar. Bayağı vakit geç oldu. Saat 5'e geliyor. Bugün son iftarımızı da yapacağız Allah'ın izniyle. Size şöyle güzelce manzaraları çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, Isparta il sınırlarına girdik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.